Arkadaşlar Amerika'ya hoş geldiniz. Hepinizi selamlıyorum. Bugünkü dersimiz relax yapmak, relax, eğlenmek. Yani Idris Usta bugün size aramızda yaşayan komşularımızı, geyikleri, hayvanları göstereceğim. İnanamayacaksınız vallahi. Kızım sen ne istiyorsun? Arkadaşlar işte bugünkü dersimiz Idris Usta çevresinde komşularımda olan hayvanları ben size gösterdikçe şenlendireceğim sizi. İşte görüyorsunuz bu da benim bahçe arkadaşlar. Şu ağacı da kestim. Masa yaptım kendime. Böyle oturuyorum. Kahvemi içiyorum, böyle güzel relax yapıyorum. Kızımla Daisy ile beraber karşıdan gelen ördeklere, gazlara, geyiklere bakışıyoruz. Hayvanat bahçesi gibi. Neyse arkadaşlar size şöyle bir bahçemi dolaştıracağım. Gördünüz mü arkadaşlar? Burası da benim bahçe arkadaşlar. Burası da benim telli bahçem. Yani geyikler içeri geldiği zaman bu tellerden içeri giremiyor. Size de onu bir göstereyim dedim ufaktan. Gördünüz mü? Yoksa var ya ne ekersen geyikler bir zıplıyor, atlıyor, geliyor. Hepsini tıkır tıkır yiyorlar arkadaşlar. Hazır mıyız arkadaşlar? Şunu öttürünce başlıyoruz. Eden'in bahçesine gidiyoruz. Hoş geldiniz Amerika'ya, hoş geldiniz. Arkadaşlar günaydın, günaydın. Bakınız Daisy ile Scott'ı dolaştırıyorum. Bakınız ne gördüm. Edi'nin bahçesine geyik girmiş. Edi yandı, yandı. Bakınız. Edi'nin bütün çiçeklerini yiyor. Gördünüz mü? Sabah sabah. Vallahi bakınız, bakınız, bak. Bahçede. Bahçede yandı. Edi yandı. Hü. Gördünüz mü?
Sıkıştı. Kaçma da kaçamıyor çünkü bu fence'den atladı, içeri girdi. İçerideki bütün sebzeleri, meyveleri yedi. Şimdi kaçmak istiyor ama nereden atlayacağını şaşırdı. Bakınız atlayacak şimdi. Atlayamıyor hayvan, sıkıştı. Bakınız. Gitti. Gitti. Eddie'nin bak ta nereden atladı, bak gitti. Gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Ta buradan bu fence'den atladı. İçeri bahçeye girdi. Ne varsa hepsini yedi. Neyse arkadaşlar, köpeklerimi aldım sabah sabah. Sonra görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. Geyiği gördünüz. Gördünüz mü? Nasıl bahçeye atladı, bahçeden kaçtı. Kızılderili Eddie'nin domateslerini yiyor. İşte saat 6, 6'yı 10 geçiyor. Bak Idris Usta sabah nelerle uğraşıyor. İşte ben köpeklerimi aldım, gezdiriyorum. Görüyorsunuz mu? Eddie, what's up Eddie?
All right, baby, how's everything?
Aa Eddie, beautiful car, beautiful. Arabayı görüyorsunuz mu? Abicim 80 senelik araba. Bakınız. İşte benim mahallem bak. Kızılderili'nin arabası var. Bak Eddie, what year this one? What year?
Yeah, 1956, baby.
Ha, 19 19
1956. 56. 5, 5, 6.
1956 56 1956. <laughs> Bakınız araba geliyor, duracak, ben geçeceğim abicim. Neyse. Abicim işte eve gittim, işe gittim. Osman Usta'yı yollattım. Geyikle konuştum, onu gösterdim. Kızılderili Edi ile konuştum. Gidelim bir bakalım geyikler nerede? <laughs> Ne yapıyor, neyle tanışacağım? Hoş geldin, hoş geldin. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Sabah sabah bunu bahçemden kovdum. Yani bahçemin içine girdi. Çiçeklerimi yemeye kalktı. Ha, annen nerede bakayım? Neredesin sen? Şöyle bakalım, geleyim sana. Ha, bakalım nereye gideceksiniz. Arkadaşlar işte burada, burası orman. Bu da benim bahçem. Bu geyikler ormandan böyle bir atlıyor benim bahçeme. Bahçemin içinde beraber bakışıyoruz abicim. İşte Amerika'ya hoş geldin. Bakın size geyik yavrularını göstereceğim arkadaşlar. Gördünüz mü? Bir tanesi orada oturuyor. Annesi yok, gitmiş. Bir tanesi bak yavruyu görüyor musunuz? Bu en az bir 4-5 aylık var. Maşallah maşallah. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakınız gidiyorum. Kaçma İdris Usta'dan. Idris Usta seni seviyor. Hoş geldin. Bakınız bir tanesi de orada yatıyor. Bu da burada arkadaşlar, gördünüz mü? İşte bunlar Amerika'da aramızda yaşıyor. Yani bunlar benim komşularım, komşularım. Vallahi yemin ediyorum sana. Yani bu da benim evim, bu da benim bahçe. Yani Amerika'ya hoş geldin. Idris Usta sana komşularını gösteriyor. Komşuları, geyiklerin, hayvanların içinde yaşıyorum ya. Vallahi inanamazsın ha. Şuraya bakınız, gidiyoruz. Dikkat edelim aynı zamanda. Kızım nasılsın? Annen nerede bakayım? Ha, bak bana. Bakınız.
Hala da bana bakıyor, ben kimim diyor. Bakınız gidiyorum yavaş yavaş sabah sabah. Şu güzelliği görüyor musunuz? Bak maşallah. Gel kızım gel. Gel gel bakayım. Bakınız bu burada, bu da uyuyor. Yeni kalktı. Anneleri yok. Anneleri nereye gitti bilmiyorum. Bakınız arkadaşlar. Yaklaştım. Bakınız. Şu güzelliği görüyorsunuz. Bak ebiri de kalktı. Kardeşim bunlar. Gördünüz mü? Maşallah maşallah ya. Geyikleri çok seviyorum ya. Şu güzelliğe bakınız. Gel kızım gel. Idris amcana gel bakayım. Idris Usta sizleri çok seviyor. Çiçeklerimi yemeyin. Ha, şöyle gel kızım. Korkma gel bakayım. Yaklaşıyorum abicim. Aa, bir tane daha oldu orada. Bak bir tane daha çıktı. Maşallah ya. Maşallah maşallah bana bakıyor. Gel kızım. Hatice gel. Hatice nereden çıktı ya? Neyse yani. Gel kızım. Gel. Allah. <laughs> Gördünüz mü bana bakıyor. Maşallah ya. Şu güzelliklere bakın. Burası Amerika bana geliyor. Bak gördünüz mü? Vallahi. <laughs> Kaçıyor. <laughs> Vallahi kaçtı. <laughs> Gördünüz mü? <laughs> Gidiyorlar. Bakınız bu da benim Scott. Geyiklere bakıyor. Korktu. Bu da benim köpek. Oğlum nasılsın? Geyikler gitti. Arkadaşlar işte burası orman. Yani ormanların içinde yaşıyor Idris Usta. İşte şimdi gidelim. Gideyim de ben de sabah sabah işe gideyim. Sonra görüşürüz. Hoşça kalın. Bakınız Dunkin' Donut kahvemi aldım. Gazları göstereyim size nasıl büyümüş onlar da kuş yavrusu gibi. Onlar da nasıl büyüyor. Oğlum geldin mi babanın yerine? Aferin sana. Oğlum da bak babasının koltuğuna oturmuş ön tarafa. Scott nasılsın oğlum? Daisy babasını öpüyor. Seviyorum seni. I love you. Baba geldi. Bakınız baba geldi. Hı. Ha, gidiyoruz arkadaşlar. Idris Usta sizi gazların oraya getireceğim. Gazlara bir bakacağız nasıl büyümüşler mi diye. Abicim işte buraya geliyorsunuz. Bakınız bu lamba yanıyor. Karşıdan karşıya geçen yayalar için abicim o. Bakınız gazlar karşıya geçiyor. Gördünüz mü? Bak bekleyeceğim abicim. Gördünüz mü? Bakınız. Bakınız gazlar geçiyor abicim. Gördünüz mü? Bakınız. Bakınız abicim. İnşallah abicim bak. Yavrulara bak abicim bak. 3 tane yavru, bir anne bir baba. Gördünüz mü? Maşallah ormana gidiyorlar. Bakınız. Ha, bakınız işte buradan geçtiler. Yavrular tekrar gidelim abicim. Belki görebiliriz tekrar. Bakınız abicim.
Karşıdan karşıya geçiyorlar abicim. Gördünüz abicim. Tekrar karşıdan karşıya geçiyorlar. Gördünüz mü abicim? Maşallah maşallah. Görüyorsunuz abicim. Maşallah. Arkadaşlar işte Amerika'da yaşam bu. Şu kazları görüyorsunuz mu? Bakınız. Karşıya gidiyorlar. Gördünüz mü? İyi, hoş geldiniz. Bakınız arkadaşlar, gördünüz mü? Bunlar bizim aramızda yaşıyor. Bakınız geyikleri görüyorsunuz mu? Bakınız maşallah maşallah. Şuraya bakınız. Annesi, yavruları gördünüz mü arkadaşlar? Maşallah. Bak bir yavru daha geliyor. İşte burası da ev. Görüyorsunuz mu? Evin önünde geyikler bana bakıyor. Bakınız burası cadde. Yani demin arabamdan geçtim, şöyle bir durayım dedim. Hayvanlara bakayım dedim. İşte Amerika'ya hoş geldiniz. Bunlar bizim komşularımız. Bakıyor işte bu benim bahçe. Gidiyoruz. Bak anne kızı gelmiş. Şöyle bir zoom yapayım. Gördünüz mü? Ta şurada. Şu aralarda otluyorlar. Hı. Devam edelim. Sizlere göstermek istiyorum komşularımı. Vallahi şöyle şunlara bakıyorum. Bakınız arkadaşlar, komşularım bunlar. Anne kızı geldi. Hatice kızım hoş geldin. Ya Hatice dedim, ağzımdan kaçtı. Devamlı Hatice deyince bunların ikisi çıkıp geliyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakınız işte benim komşularım. Gördünüz mü? İkisi durdu. Yavaş yavaş gidiyorlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakınız sizin için biraz ormana gireceğim arkadaşlar. Aynı zamanda şu kapıma bakınız. Şöyle bir kapı yaptım. İşte bu Idris Usta'nın New Jersey'deki garden kapısı. Neyse açıyorum şöyle kapıyı. Bakınız oradalar. Gördünüz mü? İçeri girdim şimdi. Bahçemden çıktım. Ormanın içinde dolaşıyorum. Bak ne kadar yaklaşacağım. İnanamayacaksınız. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakınız. İşte burada. Bak bana geliyor. Vallahi geliyor. Gel kızım gel. Idris amcana gel. Idris Usta sizleri çok seviyor. Ha, güzelce otlayın. Benim bahçeme gelmeyin. Gel kızım. Hatice.
Hatice gel. Hatice isimlerini geyikler çok sevdi ya. Ne zaman bir Hatice desem bütün geyikler toplanıyor ya. Vallahi billahi ya. İnanamazsın, bak kaçmıyor. Bana bakıyor, yaklaşıyorum, geri geri gitti. Bak beni anladı, bir şey olduğumu anladı, gördünüz mü? Yavaş yavaş geri gidecek şimdi. Bakınız. Zoom yapıyorum, kaçacak şimdi. Yavaş yavaş bana bakıyor. Gidiyorum, yaklaşıyorum gene, bakınız. Bakınız geri gidiyor, tanıyamadı. Vallahi ya çok yaklaştım. Gel kızım Hatice. Hatice gel. Hatice. Büyümüş ya maşallah ya. Bu yavruydu, bayağı büyümüş. Arkadaşlar Bülent'in evine geldim. Neyse gideyim Bülent'le bir konuşayım. Arkadaşlar şimdi Bülent Bey'in bahçesindeyim. Vallahi çok güzel, çok güzel.
Ondan sonra taze taze hemen
Hemen ızgara yap.
ızgaraya koyuyoruz. Bunlar bir güzel hafif kırmızı biberli. Ağzın yanmasın. Dikkatli ol.
Evet.
Hafif soslu. Güzel böyle. Bunları pişireceğiz ve yiyeceğiz. İlk önce bunlar.
Arkadaşlar Davuk Şafakalı arkadaşlarıma sesleniyorum. İnşallah benim bahçeye gelince çay partisi yapmaya ben size oradaki hayvanları göstereceğim. Hasan Usta nerede?
Buyur abi.
Hasan Usta'yla da görüşebilir miyiz?
1981 mezunu kardeşim orada.
Okey. Davuk Şafakalı Hasan. Hasan Usta. Neyse şimdi Hasan Usta'ya gideceğiz. Aynı zamanda ona bir merhaba diyeceğiz. Hasan kardeşim merhaba, nasılsın?
Gel gel.
Geliyorum. Gel şöyle dışarı gel.
Ne yaptın? Hayrola?
Gel bakayım.
Sen bizden önce sen mi seçildin?
Nasılsınız? Merhaba. Ha, Davuk Şafaka'yı.
Selam. Ha.
Davuk Şafaka'yı inşallah ben bahçemi bitirince güzel bahçe yapıyorum.
Ha.
Bütün Davuk Şafakalı kardeşlerimi çay partisine davet etmek istiyorum.
Yüreğine sağlık. Tamam. Çay. Ama çay yetmez Bülent.
Sizi tanıyalım.
Domuz. Burak.
Burak, siz hangi okullusunuz?
Memleket Antalya.
Antalya.
Antalya Dolusesi, ODTÜ İnşaat.
Okey, Davuk Şafakalı değilsiniz. Önemli değil.
Değilim.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Darüşşafakalı değilim.
Bura herkese açık burası.
Henüz.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar neyse Bülent pişiriyor. Sonradan ben size gene tekrar döneceğim. Şimdilik bu kadar. Hoşça. Hasan da diyor hoşça kalın diyor. Bay bay.